Merhaba arkadaşlar. <laughs> Admin olmak bir ayrıcalıktır. Horde yapacağız. Sizlere parmağımı kımıldatmak istemiyorum. Bakalım ihtiyaç olacak mı? Zülfikar artık koyuyorum. Hazır mısın?
Ben start'a bas dediğin an basıyorum.
Sen jeneratörü aç, başlıyorum. Kimse yok zaten. Açtın mı?
Açtım. Açtım. Ne oluyor lan? Oha.
<laughs> Kolay. Easy.
Zombiler bir saniye hayatta kalıyor.
Zülfikar yanımıza gel. Yanımıza gel. Bırak patlatsın, ne kadar zarar verebiliyor ona da bakalım. Yanımıza gel.
Birazcık daha mı tel koysaydık?
Bence gerek yok. Yani yeter ki yetsin beş hordaya. Biz inmek zorunda kalmayalım oraya. Kımıldayamıyor. Doğudan tele çarpıyor. Bir de şey vuruyor.
Biliyorsun değil mi, aşağı ineceğiz.
İneceğiz.
Çünkü dragonların mermisinin yarısı var. Müco geldi ya bir ara.
Olduğu kadar bakalım. Yarısını yedi değil mi o mermilerin o?
Ya yüz yirmi mermi falan kalmıştır. otuz mermi harcamıştır.
Hepsinden mi?
Hepsinin yüz yirmi mermisi kalmıştır. Çünkü hepsi birer kere sıkıyor bak farkındaysan bir zombiye.
Aynen. Tek atıyor. <laughs> Tele de takılıyorlar ya, performansları da düşüyor.
Doğduğu gibi çat.
Güzel ya, böyle, böyle hordaya can kurban. Yalnız bakalım şuraya ne atacak?
Yemek serverda yap bir de.
Hı hı. Mis ya.
Öyle anca bir ort beacon biter.
<laughs>
Bence ben oraya gideyim, stoplayayım, bir daha dragonları değiştirelim.
Hayır hayır değiştir. Öyle bir lüksün yok. Bak arkaya beş horde var. Hiç durmadan arka arkaya olacak. Bakalım ne kadarına yetiyor. beş taneye yetecek mi? Bir denemiş oluruz. <laughs> Dragon sizden mi geliyor sesi diyor ya. İnsanların dikkatini çekti.
Adam var yakınlarda.
<laughs> Evet yaklaşmayın, adam var ya.
<laughs> Gelse ölecek.
Geldi. Bak bak. Onu indirdiler. Biri patladı. Tamamdır. İkincisi başladı.
Hepsine sonunda bakalım ya. Şimdi bakasım gelmedi.
Ben de bakmayacağım. En son üç kişiyiz. İşte performansı zombilerin üç kişiye göre.
Daha biri gelip bozacak bak bunu. İçimden geçiyor.
Valla merak ediyorum. Bakalım gelen olacak.
Bir dakika dur, geliyorum. Efendim?
Kırdın kırdın ya.
Geldim.
Ne yapıyorsun? Yanında çay bardaklarım var.
Evet. Çay bardağı.
Bildiğin keyif yapıyorsun.
Çay bardağı. Ondan sonra.
İzmir sıcak mı ya? İzmir merkez. Alçova. Alçova'da mı?
Şimdi Fahrettin Altay.
Neredeydin sen? E, yakın söylemişim. Hey, bir alta geldik.
Bak yatıyorum. <laughs>
Sıcak mı?
Bayağı.
Ya orası denize de yakın. Bayağı sinek olur.
Senin herkes nerede oturduğunu biliyor musun abla?
Yo, merak ettiklerimi sadece.
Öyle bir söyledin ki sanki başka bir yerde oturuyormuşsun gibi.
Ben de İzmir'de oturuyorum da merkezde olmadığımı söylemiştim sana.
Biliyorum.
Telin faydası oluyor mu acaba? Ya direkt telin yanında doğdu.
Doğduğu gibi ölü, öldükleri için şu an hiçbir faydası olmuyor.
Şu önümüzde doğanlar var bak, ona sıkıntı sadece.
Bunlar indiriyor onları da. Mermi bitecek ya.
Bakalım ne kadar da bitiyor. Müce mahvettin ah Müco. Coştu şeyler. Tellere nasıl saldırıyor bak. Tellerin çoğu patlamadı, ona şaşırdım ben. Dragonlar onlara değmiyor mu?
Patladı mesela, şurada bir tane vardı.
Hı hı, şuradaki gitmiş. Hatta iki tane gitmiş galiba.
Ha bir daha gitti şurada. Bir tane daha gitti şurada.
Mermi hala bitmedi. İkinci boss çıkmadı bu arada.
Aa bir dakika abla, biri şeyi kırıyor. Taretleri kırıyor.
Kim? Zombi mi?
Bilmiyorum, şuradaki taretler kırıldı.
Aa, çok ilginç. Biri mi sıkıyor acaba?
Bende oyun sesi kapalı, farklı silah sesi geliyor mu size?
Bende de komple kapalı oyunun sesi.
Hiç sana geliyor mu? Abla şu olaya bakar mısın? Ağaç kırılmış.
Farkındayım. Taretler patlıyor bir yandan da.
O zaman taretler de birbirlerini kırıyor.
Yani şunu adminden başkasının yapmayacağı belli. Ne şaşkınlar ya.
Taretler birbirlerini kırıyor olabilir, yan yanalar ya.
Olabilir mi diyorsun? Ben taretlerin birbirine zarar vereceğini zannetmiyorum. Onu da bir deneyelim sonra. Hala çıkmadı boss. Zülfikar mermileri bitiyor Zülfikar. Çabuk git değiştir.
Evet item alma.
İtemleri dokunma.
Değiştireyim mi?
Değiştir değiştir çabuk. Arka...
Yatak var yatak. Ona bakıp geliyorum.
Boss çıktı. Sana doğru geliyor. Gitti o. Üçüncü başladı.
Evet, emek vermiyoruz ama ciddi mermi gidiyor. <laughs> Bu kadar sentry'yi bir arada görebilirseniz yapın. Çok kolay oluyor.
Tek tek değiştiriyorum valla.
Ben itemler çıkmış. Zülfikar var ya, şurada bir item yığını var. Bakmayacağım. En son bitince gidip bakacağım.
Telefonumun şarjı bitti.
Sanırım adam gördüm.
Adam öldürmeye gitme, Eflin ablanın yanına git. Niye indin ki sen aşağı?
Yatak vardı, onu kırmaya gittim. Eflin abla attı, kabul etsene.
Oğlum bırak onlara bak.
En son yerdeki bütün itemi toplayıp G'yi çekeriz. Tamamdır.
Eller G G. Bir dakika, sıkmayan taret var mı? Diyorum.
Evet, tellerin çok faydası varmış. Normalde tek atıyordu bak mermiler. Şimdi sıkıntı yapıyor.
Silahların mermileri bitti. O yüzden olabilir.
Çok ilginç. Bak oradaki jene, şey gene patladı. Demek ki gerçekten birbirlerine çarpıyor galiba.
Döndükleri zaman mermi birbirlerine çarpıyor.
Bir tane kaldı.
Bir tane daha patladı. Adminlikten gelen ayrıcalıklar. Emekle yapsak tabii ki daha keyifli olurdu ama zaten bu itemleri kullanmayacağız. Şimdi hepsini toplayıp G çekeceğiz. Bu arada arkadaşlar <clears throat> O S S UNTURNED final verdik, dün bitirdik. Yarışmanın birincisi mister Türk, ikincisi Jöhler'den Asoğlu, üçüncüsü yine Jöhler'den Frost. Dün yarışma biter bitmez serverlarını aldılar. Hatta açtı mister Türk. Şu an üç aylık yirmi dört slot bir server var. Yarışma çok güzel geçti fakat çok yorucuydu. Çok uzun sürdü çünkü. <laughs> Belki yüzlerce şarkı söylemişizdir en doğru şarkıları bulana kadar. Çok başarılıydı hepsi. Katılan herkese teşekkür ediyorum.
Ha bu arada yeni açtığımız üçüncü serverımız Hard. Yani içerisindeki tüm zombiler boss. Rankta birinci olan kişiye ayın sonunda mega V I P vereceğim. Bir ay boyunca bir ay boyunca mega V I P olacak kendisi.
Oho.
Bilginize. Rankta en yüksek olan kişi.
Ne oldu, bitti mi?
Aynen bak.
Bitti mi?
Dolu dolu item var burada.
Zülfikar gel. Oha Zülfikar gel. Zülfikar gel.
Evet, sen şurayı kontrol etsen adam gelip item almasın oradan. Şuradan bak. Ne lan böyle?
Abi çıkan iteme bak.
Çoğunlukla bir de Grizzly Echo falan çıkmış. Öyle Dragon Nykorev ağırlıklı değil.
Deli misin? Deli gibi Nykorev, Dragon, Box'ları.
Tam da
Çok fazla Nykorev var. Dragon da çok. Timberwolf çıkmış. Matamores. Grizzly. Or
Morez bayılırım.
Desert Eagle da çıkmış.
Bir de bunları alıp G çekmek var.
evet. <laughs>
Ben taretleri patlatıyorum.
Tamam, hepsini patlat. Bütün itemleri toplayıp G çekelim. Bunu da denemiş olduk. <laughs> Görüşmek üzere.
Ah, ne yaptım ben?
Hoşçakalın.
Yanlışlıkla <laughs> on altı tane roket spamladım.